Merhaba arkadaşlar. Ee, Soru Cevaplar YouTube kanalına hoş geldiniz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Evet, TÖDER yayınlarının L G S liselere giriş sınavının ikinci genel deneme sınavı arkadaşlar. Bu hafta sonu uygulanacak. TÖDER L G S deneme sınavına kimler girdi? Sınav zor muydu, kolay mıydı? Sınav hakkındaki görüşleriniz nelerdir? Cevapları paylaşmayalım arkadaşlar. Onun dışında yorumlara e, deneme hakkındaki görüşlerinizi yazabilirsiniz. Ama lütfen cevapları paylaşmayalım. Cevaplar deneme bittikten sonra sizinle paylaşılacak. Videonun açıklama kısmında linkler var arkadaşlar. Ee, Instagram'dan, Telegram'dan, Twitter'dan bizi takip edebilirsiniz. Orada deneme bittikten sonra cevaplar sizinle paylaşılır. Daha öncesinde TÖDER Türkiye geneli denemelerinin cevapları, cevap anahtarları paylaşılmayacak arkadaşlar. Deneme hakkındaki görüşlerinizi, yorumlarınızı videonun açıklama kısmındaki yorumlara yazabilirsiniz. E, cevapları lütfen istemeyelim. Cevapları paylaşmayalım. Biliyorsunuz Türkiye geneli deneme olduğu için kimsenin hakkına girmeyelim. E, kendi bileğinizle kazanmanız lazım arkadaşlar. Umarım güzel bir puan alırsınız. Güzel bir sınav sizin olur. TÖDER Türkiye geneli deneme sınavına kimler girdi? Sınavın zorluğu, kolaylığı nasıldı arkadaşlar? Yorum kısmına lütfen yazalım. Videoyu beğenmeyi unutmayalım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.